Evet, sabah saat 6'ya 10 var. Biraz sonra yola çıkacağız inşallah. Temin baktım ama <laughs> şimdi yeniden bakacağım.
Nereye?
Ya işte hani pasaport çantasına.
Ha, onlar önemli.
Ya,
Nüfus kağıdın filan bak.
nüfus kağıdı o kadar önemli değil. Nüfus kağıdı çıkartılır da. <laughs> Pasaport.
Evet.
Pasaportlar burada.
Oturum oturum.
Yeşil, oturum da içinde zaten. Yeşil kart burada. Ehliyet zaten burada. Bakayım. Evet, öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Soner Alsan. Yakın zamanda Sıla yolu videoları çekmeye başladım. Bu kamera işleri eskiden beri meraklıyımdır bu işlere. Çok eskiden düğünler, nişanlar, sünnet düğünleri, özel günlerde çekimler yapıyordum. Eskiden o VHS yani VHS Almancası ya da Hi8, Hi8 kameralarla bayağı bir işleri oluyor. Bu video işleri öyle kolay değil. Bu Sıla yollarını bazı çeken arkadaşlardan ben de meraklandım. Mesela Mehmet Asir çok güzel yapıyor bu işi. Onun çekimlerini beğeniyorum. Ben de merak sardım. Birkaç çekim yaptım. Yani daha bir şeyler öğreneceğiz. Düşündüm hızlı çekim yapayım, öyle koyayım ama bu hızlı çekim birazcık problemli oluyor. En iyisi çekimi normal yapmak, sonradan hızlandırma olabilir yani. Onun için şimdi ben size biraz anlatayım neredeyiz. Şu anda Ulm kenarı yakınlarında Dornstadt'ın oradan yola çıktık. A8 otobanına çıktık. Münih'e doğru ilerliyoruz. Bu arada <laughs> navigasyonda da görüntüsünde de biz de göründük. <laughs> Evet, Gördüğünüz gibi şu anda otobanda yaklaşık 120 kilometre hızla ilerliyoruz. Sabah saatlerinde, sabah 6'da yola çıktık. Evet, şu anda güneş doğacak.
Baksana o bacanın dumanı nasıl görünüyor. Şeyi bu gökyüzündeki bulutların şekli. Bulutlara bakarken yanlış yola gitmeyelim.
Vallahi gidersin.
Nereye gideriz acaba?
Bilmem.
Olur mu? Gene buluruz yolu. Araba kendi biliyor yolu. Ha, gerçi bu yeni ya.
Bilmiyorum.
Öğrenmesi mi lazım?
Öğrenene kadar da satılır.
Araba sahibine göre, at sahibine göre kişnermiş derler ya. Araba
Kendi yolunu bulur diyor araba yani. Evet, ben çocukluğumuzdan beri bu yolu gittik geldik. 1974'te ilk defa babamlarla bu yol, Sıla yoluna gitmiştik. Ben çocuk yaşta Almanya'ya geldim. Daha Türkiye'de doğdum. Orada ilkokulu bitirdim. Sonra buraya geldim, Almanya'ya. Yani kendi isteğimle gelmedim. <laughs> Çocukken 15 kez çocukken gidip gelmişiz bu yolları. 30 kez de kendi arabamla 1988'den beri bu yolları gidip geliriz. Arada tabii birkaç sene gitmediğimiz de oldu. Sonra uçakla gittiğimiz de oldu. Yugoslavya'da savaş çıktığı zaman o zaman problem oldu. Tabii ki ya her sene gidemedik. Bazı senelerde de yalnız gittim. Hanımı, çocukları, ilk başta bir çocuk, iki kızımız var. Onları uçakla gönderiyordum. Kendim arabayla, hatta Romanya'dan da gitmişliğim var. Sırbistan'da problem olduğu için oradan gitmiştik. O zamanlar o Kalafat'ta tünel de yoktu. Evet, şu anda Münih çevre yolundayız. Buradan Münih çevre yolundan Passau'ya doğru döneceğiz. Yalnız bu Passau iki yolu var. Biri otoban, birisi de A92, evet, birisi de A94. Bu A94'ten çıktık. Şimdi şu anda A94'te ilerliyoruz. Burada ileride otoban bitiyor. Bundesstraße başlıyor.
Yani gidiş geliş yol başlıyor. O kısa bir yer. Oradan Avusturya'ya geçiliyor. Hiç sınır olduğunu anlayamıyorsunuz. Sadece tabelaların renginin değiştiğinden yolu biraz değişiyor, asfaltı çizgisi. Oradan anlayabiliyorsunuz. Yoksa orada ne bir polis arabası ya hiçbir şey göremiyorsunuz. Evet, şu anda 22 kilometre kalmış. A94 devam edeceğiz. Aynı yol devam edecek. Yalnız işte daralacak. Gidiş geliş yol oluyor. 12 numaralı yolla oradan Avusturya'ya geçeceğiz. Evet, eskiden buradan Avusturya'ya biz çocukken giderken de hani ben hatırlıyorum, tatilin başında gitmek zorunda kaldığımız için o zamanlar bile bayağı bir trafik oluyordu. Biz Geislingen'de oturuyoruz. Geislingen, Göppingen'de, bu Stuttgart'a yaklaşık 60 kilometre. Buradan Avusturya sınırı Salzburg'un olduğu yer 3 saat tutuyor, sürüyor normalinde. Ama biz orayı 9 saatte gittiğimizi hatırlıyorum. Neden o kadar trafik varmış o zamanlar bile, yani bu benim hatırlayabildiğim kadarıyla 80'li yılların başı, yani tam bilemiyorum ama 84 vardı herhalde. Evet, şu anda 12 numaralı yola girdik. Orası yaklaşık 15 kilometre sürüyor işte. Bu yoldan şaşırdık yani bu yolda bile tırlar <laughs> var. Evet. Evet, bu İn Nehri'nin kenarı buraları. Evet, böyle hızlı olsa her zaman <laughs> hızlatılmış çekimde gibi insan yolları daha çabuk bitirirdi. <laughs> Evet, ışınlanmak gibi. Şu anda evet, 1 kilometre sonra evet burada viraj var ve nehirin üzerinde geçerken sınırı geçmiş oluyoruz ve 148 numaralı yola geldik. Burada hemen ileride benzinlikte duracağız. Avusturya'da benzin dizel arasında pek fark yok. Ucuz yani.
98 sent dizeldi. Yanlış hatırlamıyorsam benzin de ondan 5 sent daha pahalıydı. Hatta yani 98 oktan benzin de 114 müydü? Şimdi tabelada göreceğiz herhalde. 111 mi? 100. Evet, bakın benzin 105. Normal süper benzin yani. Öbürü 98 oktan. Evet, burada benzinimizi doldurduk, tamamladık. Ve ileride tekrardan normalinde buradan almayacaktım. Bir yanlışlık oldu. Daha ileriden alsam yeterdi. İleride Sankt Pölten'in orada da benim hep gittiğim bir benzinlik var. Otobanın hemen kenarında çıkışta. Orada otobana göre çok uygun oluyor benzin fiyatları. Arasında hatta yani 50-60 sent fark olan yerler gördüm. O da bayağı bir tasarruf edilebiliyor. Fazla zaman kaybedilmiyor. Yol kenarından çıktığınız zaman bunları bulmanız mümkün yani. Evet, şimdi o 148. Numaralı yolda ilerliyoruz otobana doğru. Passau'dan öbür otobandan gelenlerin önüne çıkacağız. Bu yol paralel gidiyor sınıra, doğuya doğru. Evet, burada şansınız varsa fazla kamyon olmaz. Hafta sonu olduğu zaman kamyon da olmaz. Aslında hafta sonu bu yol daha mantıklı. Zaman farkı olmuyor. Ben navigasyona bunu hesaplattırdım. Öbür yoldan gittiğimiz zaman Passau üzerinden otobandan bu yol daha kısa olduğu için, öbür yol biraz otoban uzun ama uzun olduğu için aynı zamanda varıyorsunuz o otobanın çıkış olan yerine, Avusturya tarafına. Onun için bize mantıklı geldi. Düşündük, biz buradan gidelim bakalım, burada bu koronavirüs davaları var. Hani burada kontrol var mı? Bazen sınırlar kapandı deniliyor. Ondan sonra açılıyor. Sonra gene ne olacağı tam bilinmiyor. Birazcık bilgi edinelim. Burada hiçbir kontrol, bir polis falan var mı görelim diye bu yoldan geldik. Yani beğendik.
Sınırda hiç ne bir polis ne bir belirti yok. Oranın sınır olduğu bile belli olmuyor yani. Orada bir park yeri gibi bir yer var sol tarafta orada. Tırların durduğunu gördük. Evet, bir de bir benzinlik var hemen sınırda. Onun da fiyatı uygun aslında. Ama ilerideki Budget çok daha uygun fiyatı. Evet, şu anda oradakinin fiyatını hatırlayamıyorum. Şimdi burada otobana çıkıyoruz. Evet, Viyana otobanına. Viyana otobanı değil de yani o Viyana otobanına çıkan otoban. Bu da 8 numaralı otoban. İleride A25'e gireceğiz. Oradan da Viyana otobanına çıkacağız. Evet, burada Avusturya'da hız sınırı var, radarlar var. Dikkat etmek lazım. Bayağı fazla var yani radar. Avusturya'da hatta polisler eskiden iki polis birbirine şahitlik ediyormuş. Onlar hatta sizin hızınızı tahmin etme hakları bile var onların. Evet. Yani tahmini diyor ki sen hızlı gidiyordun, 100, 140 gidiyordun. Sana öyle ceza yazabiliyordu. Hatta burada mesela sizi radar yakalarsa zaten evinize Avrupa Birliği olduğu için yıllar önce benim başıma gelmişti. Yüzlük yerde 120 ile yakalanmışım.
Evet, esas ondan alacaksın. İyi, burada da tamamlarız böyle. Ondan sonra getirip Macar mutfağına kadar. Ama daha var oraya. Bir saatlik yol var oraya.
Evet, ne diyordum? 120 ile yakalanmışım. Hatta radar var mı yok mu onu da anlayamadık. Bizim hanım orada demişti ki bak burada polis vardı. Orası da neresiydi? Salzburg'u geçince oradan Villach tarafına gidiyorduk. O zamanlar Slovenya'dan gidiyorduk. O Villach tarafına yol ayrılırken otoban yol ayrımında böyle uzun bir viraj var. O virajda polisler duruyordu. Evet, Sankt Pölten'e geldik. Bu Sankt Pölten'de Viyana'ya yakın burası. Burada hemen otobanın yanında gördüğünüz gibi çıkıştan hemen ikinci lambadan Buradan ucuz benzinimizi alıyoruz. Ve tekrar yola çıkıyoruz. Benim anlattığım ceza meselesi 1997 senesinde olmuştu. O zamanlar 100-120 mark karşılığı şiling vardı. Ceza geldi. Hatta oraya yazmışlar ya bu cezayı ödersiniz ya da mesela onun hapiste yatabilirsiniz. <laughs> Yani karşılığında kaç gün hapis yazıyordu onu da tam hatırlayamıyorum ama yani <laughs> biraz gülünç aslında. Adamlar parayı ödemezsen istersen hapiste yat diyor. <laughs> Cezanı böyle çek. Hey Allah'ım yarabbim. Evet, Viyana'nın kenarlarındayız burada şimdi. Buraları tanırsınız. Macaristan sınırına doğru yaklaşıyoruz. Burada böyle tüneller var. Bu Viyana'da OMV'nin rafinerisi var. Bunun yanından geçiliyor. Bu rüzgar güllerini bu yolu gidenler bilir. Burada bayağı varlar. İleride tekrardan muhabbete devam edeceğiz. Bu Macaristan'dan gitmeye biz Yugoslavya Savaşı'ndan sonra başladık. Daha önce biz bu yolları kullanmıyorduk. Millet o zaman başladı buralardan gitmeye. Sonra baktık, beğendik. Burada daha az tünel var, daha az yokuş var. Eskiden çok dağlar aşılıyordu. Öyle kolay değildi yani.
Ne? Kaç kilometre? 6 kilometre, 5 kilometre sonra mı? 6 kilometre sonra Macaristan'a geliyoruz.
Ne?
Macaristan'a geliyoruz.
Ne çabuk.
He, hemen şu biraz sonra. Diyorum ya bu yol buradan daha kısa, hani birazcık kısaltıyor. Gerçi biz yolu şaşırınca gene kısalmadı bizim için de.
Uzamıştır diyor.
Hani yol uzamadı ama kısalmadı da yani fazla. Ama orayı gördük. Nasıl bak hiçbir şey yoktu.
Öbür tarafta böyle anlatıyorlar gümrük şeyde kontroller varmış böyle.
Ama orada
Herkes bakmıyorlarmış, herkes durdurmuyorlarmış ama böyle yavaş yavaş geçiyorlar kimilerine. Ondan sonra o virüs şey neydi o test istasyonları varmış. Buraya test, buraya test, benzinlikte hemen orada daha ilerideki benzinlikte kadar hep oralarda test yaptırabiliyormuş. Aha bak radar, burada da bir radar.
Hızlı gitmiyorlar.
Yok be ya. Ama çok radar var ha.
Var diyorum ya, onun için unutma kendini.
Unutmuyorum zaten, otomatiğe bağlıyorum arabayı. Gidiyor araba kendi kendine.
Kapıya bağlı.
Ha, gidiyor işte öyle kendi kendine.
Bir yap yeter.
Radar yeni geçti. Şimdi hemen radar olmaz. Biraz daha ileride o. İyice sınırın dibinde de olabilir. O vinyete de satıyorlarmış. Aha. 100 yazdı, 80 yazdı. Tamam, geliyoruz demek ki şeye, sınıra. Şimdi buraya bazıları sapacak vinyete almaya. Şey neydi? Macar vinyetesi.
Senin var değil mi?
Var ya. Aldım mı? Akşam aldım.
Ha.
Ya
Onlar nereden biliyor var diye? Plakadan.
sisteme girdi plakadan. Bende de kağıdı da var, isterlerse göstereyim. Bak buradaki benzin neymiş? Kaça inmiş? Oha, 1.70. Oha. Amma para. 1.15 nerede? 1.70 nerede? İlk aldım 1.15'e aldım. <laughs>
He.
Evet, şeye neydi o? Macaristan'a şimdi giriyoruz. Evvel zamanda burada ne kadar kontroller, kuyruklar vardı.
Nach 2 Kilometern links halten.
Zaten ben burada yoldan çıkmıyorum arkadaş. Sen niye bana link atıyorsun diyorsun. Bu Ayşe teyze çok konuşuyor.
Bak burada gene bekliyorlar.
Beklesinler bak tabii. Burada Avusturya'ya girerken bakıyorlar işte. Çok gelen var.
Onlara bakıyorlar.
Bayağı var.
Buranın da başka gümrüğü var. Gelirken de o gümrüğe, o gümrükten denemek lazım. Burada ama biz dönerken bu azalır ben büyük bir ihtimalle bu kadar
Ben de tahmin.
biraz da bak Hollandalılar var.
Göremiyorum çok kalabalık.
Türlü türlü çeşit Hollandalılar var.
Çok kuyruk Soner.
Evet.
Burası boş.
E tabi.
Ya,
Bayağı kuyruk var.
bayağı bu kadar görmemiştim.
Ha.
Geçen sene de vardı ama baksana.
O zaman kontrol yapmıyorlardı geçen sene.
Daha
Ya şimdi bu korona meselesi var ya.
ne kontrolü şimdi? Yaptırdım ki.
Yok, nereden geliyorsun?
Anamdan buradan geliyor.
Ya olur mu? Şimdi mesela Hırvatistan'da Rizikogebiet oldu ya.
Ha.
Oradan da geri dönüyorlar. Bütün nerelerden dönüyorlar.
Ay çok uzun kuyruk.
Nach 600 Metern links halten.
Bak bizim tarafa kimse yok.
Giden geliyor. Korkudan daha çabuk geliyorlar.
Evet.
Zaten insanların 3 hafta izni oluyor. O
Jetzt links halten.
bayağı.
Kuyruk te burada başlıyor.
Ve daha başlıyor, daha var.
Ve burada başlıyor bak.
Ama çok uzun kuyruk ha.
Evet. Burada başlıyor. Onlar 2 saat beklerler.
Evet.
E sağ salim gitsinler de beklesinler be ya.
Öyle. İnşallah bizde işte böyle olmaz. Sen görebiliyor musun kalabalık burayı?
Görebiliyorum gösterirse. Macaristan'a girdik.
Hiç
Bu Macaristan sınırına geçince eskiden ilk gittiğimiz hatırladım. Eskiden navigasyon yoktu. Ama radyodan dinliyorduk. Trafik radyosundan nerede, hangi sınırda ne kadar bekleniyor, nerede trafik var. Oradan öğrenmiştik ki bu sınırda acayip uzun bekleniyor. Onun için biz dedik ki 4-5 saat orada bekleyeceğimize biz Alternatif bir sınır kapısı bakalım. Ve burada Eisenstadt var aşağıda. O güneyde kalıyor. Viyana'nın oradan güneye gidiyorsunuz. Oradan alternatif bir sınır kapısı var. Orada fazla beklemeden hemen çok güzel geçtik. Ve ondan sonra otoban değil, gidiş geliş yol ama ileride bu Győr'ün önünden bu yola tekrardan çıkılıyordu. Biz de aynen öyle yaptık ve oradan gitmiştik. Ondan sonra aynı bu yoldan Szeged'den Sırbistan'a geçmiştik. Tabii bu eskiden Budapeşte ile Szeged'in arası hepsi otoban değildi. Kısa bir yerde otoban vardı. Sonra gidiş geliş normal yol vardı. Ama bayağı gene düz yani. Tabii ki buranın dağı yok. Güzel, dümdüz memleket. O zamanlar tabii ki Macaristan Avrupa Birliği'nde olmadığı için sınırda bayağı kontroller vardı. Nasıl Macaristan'dan Sırbistan'a geçerken öyle oluyor. Aynen öyle. Şu anda evet Budapeşte'nin çevre yoluna geldik. Buradan şimdi Szeged'e doğru ilerliyoruz. Evet, buranın son benzinliğinde sınırdan OMV'dan benzin alacağız. Öyle planlamıştım. Sırbistan'daki benzin fiyatlarını tam bilmiyorum. Onun için ben genelde Macaristan'da doldururum. Oradan Bulgaristan'a kadar Sırbistan'dan benzin almama gerek kalmıyordu. Yalnız bu arabanın deposu eski arabamın gibi büyük değil. İlk defa bir Honda Insight Hybrid'le gidiyorum. Motoru çok güçlü değil. Bu geçici olarak bu arabayı aldık. Yalnız memnun kaldık. Yakıtından memnun kaldık. Normal otobanda gördüğünüz gibi 120-130 gidiyoruz. Genelde ben uzun yolda 120 giderim. En güzel seyahat hızı 120'dir. İnsanı yormaz. Almanya'daki gibi burada trafikte hız sınırlaması olduğu için Almanya'da gibi burada insanı sıkıştırmıyorlar. Burada herkes daha sakin ve güzel bir yolculuk yapabiliyor. Evet, benzinliğe geldik.
Unuttum.
Saat 16.39. Benzin aldık.
Elimize şey yapalım.